Bugün 26 Nisan 2024 Cuma. Hoş geldiniz. Sıcak haber Amerika Birleşik Devletleri'nden. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik ve İletişim Danışmanı John Kirby, Başkan Biden Tayyip Erdoğan'la görüşmeyecek, böyle bir program yok açıklamasını yaptı. Değerli dostlar, bunun yorumu Pax Americana'nın Tayyip Erdoğan'ı çöpe atması ve artık yok saymasıdır. Öyle zira bu randevu tam bir ay önce açıklandı. Soru şu, yoksa böyle bir randevu hiç mi verilmedi de Türkiye'yi yönetenler seçimde hava olur, katkı sağlar diyerek yalan söyledi? Eğer öyleyse Beyaz Saray bugün yaptığı açıklamayı o gün neden yapmadı? Yok, randevu verildiyse şimdi iptal edilmesi niçin? Türkiye Afrika kabile devleti mi ki verilen randevu yok sayılıyor? Bunun manası krizdir, ilişkilerin kopmasıdır. Maliye Hazine Bakanı Mehmet Şimşek Amerika'da para ararken ortaya çıkan bu tablo hem onu hem Türkiye'yi sabote etmek değil mi? Hangi uluslararası kuruluş, küresel fon, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri bu hale gelen bir ülkeye borç verir, kredi açar, yatırım yapar? Bir şeyin şuyu vukuundan beterse, an itibarıyla Türkiye ile Amerika'nın karşı karşıya olması gibi bir durum var. Hatırlayalım, bu Amerika 2002'de hiç sıfatı olmayan Tayyip Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlamıştı. Oysa Erdoğan şimdi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve ona verilen randevuyu iptal ettiler. Efendim, randevu zaten yoktu denilmesin. Öyle olsa ifade ettim, Türkiye böyle bir haberi duyurmaz ve Beyaz Saray'da anında yalanlardı. O zaman nedir bu olanların açıklaması derseniz, Amerika Birleşik Devletleri Tayyip Erdoğan'ın pek çok politikasını onaylamıyor. Mesela Erdoğan'ın Hamas'a, Haniye'ye sahiplenip İsrail'i hedef almasını, mesela Türkiye'nin Rusya ambargosunu delmesi ve Putin'le iyi ilişkiler kurmasını, mesela Tayyip Erdoğan'ın Amerika'nın yeni Orta Doğu planına evet dememesini, mesela Suriye ve PYD-PKK konusunu, mesela İran başlığında Ankara'nın tarafsız kalmasını, mesela Osman Kavala ile Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmemesini, mesela Filistinli 700 bin mültecinin kabul edilemeyeceğinin Amerikan Dışişleri'ne bildirilmesini. Bunlar ve benzeri başlıklardan hareketle Beyaz Saray Erdoğan'a 4 yıldır koyduğu mesafenin korunmasına karar verdi. Hadise budur.
Göçmen ve sığınmacılara set olduğu için tahammül edilen Erdoğan'ın son seçim sonuçlarıyla halk desteğini yitirdiğinin görülmesiyle ABD yönetimi de ipini çekti ve muhatap olmama kararı aldı. Olay sadece Erdoğan'ın refüze edilmesi değil, Türkiye'nin itibarının bir kere daha yere serilmesidir. Kremlin saray kapısında ayakta bekletilmelerden sonra Amerika'nın verdiği randevuyu iptal etmesi tarihimizde görülmüş şey değil. Batı'nın Tayyip Erdoğan'a yüzünü döndüğü zaten Alman Cumhurbaşkanı'nın Türkiye seyahatinde belli oldu. İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la görüşmesi ve orada ettiği sözler ortadadır. Bu tablodan hareketle AKP ile Erdoğan'ın Türkiye'ye dışarıdan para bulmaları ve ülkeyi ekonomik buhrandan çıkarmaları maalesef mümkün değildir. Tayyip Erdoğan da bunu görmüş olacak ki mesaisini ekonomiyi, dış politikayı düzeltmeye değil, siyasi mühendisliklere ayırıyor. Yeni anayasa palavrası emin olun bundan. AKP Grup Başkanı Güler'in dün partili Cumhurbaşkanı konusu tartışılabilir demesi de bu eksende okunmalı. Pardon ama bunlar değil mi partili Cumhurbaşkanı olmamalı, olamaz dediğimizde biz ve bizim gibileri hedefe koyan ki bu 20 sene önce olmadı, kısa süre önce oldu. Evet, an itibarıyla tek hedefleri yeni anayasa oyunlarıyla iktidarlarını sürdürmek ve gündemi ülkenin asıl problemi olan ekonomik yıkımdan bu konuya taşımaktır. Buradan hareketle kim AKP'nin yeni anayasa masalına, martavalına alet oluyorsa o sarayın işbirlikçisidir. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayanların yeni anayasa demesi, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un kahrolsun diktatörlük, yaşasın demokrasi demesi gibi bir şeydir. Bu arada Özgür Özel seçim sonrası halkın oylarıyla siyasetten, minderden attığı Tayyip Erdoğan'a adeta paraşüt oldu ve yere çakılmasın diye uğraşıyor. Allah aşkına yıllardır siyasetin içinde olan biri bu kadar mı öngörüsüz, bu kadar mı çapsız, bu kadar mı vizyonsuz olur? Özgür Özel'in seçimde yere serilen Erdoğan'a durduk yerde yanaşmasının nedir esbabı mucibesi? Ortaya konulacak bir konu, yani gündem de yok. Tayyip Erdoğan'a yanaşarak kazanılacak hiçbir şey yok. Öyleyse Özgür Özel açıklasın, niye yapıyor bu ziyareti? Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilmeyi kişisel meşruiyet ve prestij olarak mı görüyor yoksa?
Deniz Baykal aynı şeyi 2003'te yaptı da ne oldu? Yaşanılanlar ortada. Özgür Bey 23 Nisan resepsiyonunda Tayyip Erdoğan'ın karşısında iki büklüm olanlarla beraber saf tutmasını nasıl yakıştırdı kendine? Oysa Cumhuriyet Halk Partisi AKP'yi seçimde 10 puan geçti, yani an itibarıyla birinci parti. Özgür Özel daha halkın kendine verdiği emaneti taşımaktan bile aciz. Dün de söyledik, Kılıçdaroğlu'nun senin işin sarayla müzakere değil mücadeledir sözü doğrudur. Kısa zaman içinde ard arda yanlış üstüne yanlış yapanlarla Cumhuriyet Halk Partisi yükselmez, düşer. Evet, Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş yükseltti, Özgür Efendi düşürüyor. Hatırlayın, seçim sürecinde de önce gitti PKK'yı öven bir kadının elini öptü. Peşi sıra Şeyh Said'e alçak ve hain diyemeyip sustu. Keza Suriyeli, Afganlı sığınmacılara da el salladı ki bu yaptıkları CHP'ye hep kaybettirdi. Başka partiler genel başkanlarıyla yükselirken Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlarıyla düşüyor, geriliyor. İşte seçim bitti, durduk yerde Tayyip Erdoğan'la buluşacağım, görüşeceğim mavrası. Görüşte amacın yok ve kazançlı çıkacak olan Tayyip Erdoğan. Bu yapılanla da günlerdir asıl gündem, yani ekonomi konuşulmuyor. Bizi izleyenler hatırlayacak, arşivde var. Tam 3 sene önce bu Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener'i bir odaya kapatın. Tayyip Erdoğan 2023'te kesin yolcudur. Eğer piyasada olurlarsa Erdoğan yine seçilecek demiştik ki olanlar ortada. Aynı şeyi şimdi Özgür Özel için söylüyorum. Bu arkadaşı 2028'e kadar kitleyin bir yere ya da ağzına bant çekin, zira varlığı Tayyip Erdoğan'a artı yazıyor, artı yazacak. Yine bugünden iddialı söylüyorum, bu Özgür Özel Cumhurbaşkanlığına da aday olacak. 1,5 yıl önce Kılıçdaroğlu'na kesin kazanıyorsun diyen gazcılar Özgür Özel'i de kuşatacak ve hayali anketlerle banko kazanıyorsun diyerek gazlayacaklar. Özgür Özel bunları yemez demeyin, bal gibi yer. Kemal Kılıçdaroğlu için de olmaz yemez demişlerdi, işte oldu. Hülasa değerli dostlar, sorun Cumhuriyet Halk Partisi değil, CHP'yi ele geçiren zihniyettir. Son 10 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ni DEM Parti, İşçi Partisi karışımı sığ bir zihniyet yönetiyor.
Ama seçim kazandılar demeyin. Seçimi kazanan Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş, kaybeden de Tayyip Erdoğan'dır. Bizim kimseden kişisel beklentimiz, kişisel hesabımız olmadığı için her şeyi baştan dosdoğru söylüyoruz. Şunu da ilave edelim. Özgür Özel 23 Nisan resepsiyonunda Tayyip Erdoğan'ın huzuruna kabul edildiğinde keşke Fatih Erbakan yok mu, neden çağrılmadı diyebilseydi. Eğer bunu yapabilseydi liderlik kumaşı var derdim. Gitti o kadar AKP'li arasında ezik gibi bir koltuğa ilişti. Verilen o resim bile vallahi acziyetin fotoğrafıdır. Gelelim Devlet Bahçeli'nin saraya verdiği Ferdi Tayfurlu mesaja. Semih Yalçın 24 saat bekledikten sonra yarım ağızla mesajın muhatabı AKP değil dedi. Pardon, madem öyle bütün ülke, bütün Türkiye bu konuya endekslenmişken o kadar uzun süre beklemek niye? Devlet Bahçeli neden bilinen üslubuyla söylenenler yalan, alçakça iftira, şerefsizce çarpıtmadır demedi demiyor da başka birine bu yumuşak açıklamayı yaptırıyor. Her şey ortada. Devlet Bahçeli muhatabı Tayyip Erdoğan'a örtülü mesajını verdi, uyardı. Tersi olsa ifade ettim, MHP'liler ortalığı ayağa kaldırır, yıkarlardı. Evet, MHP ile Tayyip Erdoğan arasında ilişkiler bıçak sırtında ve kopma noktasındadır. Seçim sonrası AKP dünyasında Milliyetçi Hareket Partisi ile devam edelim diyen yok denecek kadar azdır. Tersine Milliyetçi Hareket Partisi sonumuzu getiriyor bakışı egemendir. Buradan hareketle AKP-MHP ilişkileri kopma sürecinde. Tayyip Erdoğan, MHP ile özdeşleşme görüntüsüyle AKP'nin İslamcı ve Güneydoğu'daki tabanını yeniden Refah Partisi'ne kaptıracağını düşünüyor. O kaygıdadır. Değerli seyircilerim, dünden dikkat çekecek bir açıklama da Mansur Yavaş'tan geldi. Hatırlayın, Mansur Bey 5 yıldır kendi alanı dışındaki konularda hiç konuşmadı, siyasi bir mesaj vermedi. Dün ilk defa bunu yaptı. Düzenlediği 23 Nisan Bayramı resepsiyonunda Ankara'daki büyükelçilerle misyon temsilcilerini konuk eden Mansur Bey iki net mesaj verdi. Biri Avrupa Birliği temel hedefimiz olmalı demesi, diğeri milletimiz bir tampon bölgesi işlevini reddetmektedir açıklamasını yapması.
Evet, iki genel konuda iki net mesaj. Mansur Yavaş artık yerel değil, Türkiye siyasetini yapmaya da başlamasıdır ki bunun okuması ortada. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimine bugünden varım diyor. Öyle olmazsa geçmişte yaptığı gibi genel siyasetle alakalı sözler etmezdi. Yaptığı doğru mu yanlış mı derseniz doğrudur, zira kimileri Mansur Yavaş mesela Avrupa Birliği için ne düşünüyor bilen yok türü sorular sormuştu. İşte bu tür açıklamalarla Mansur Bey'in ne düşündüğü netleşiyor, sorular cevap buluyor. Başka bir anlatımla kamuoyu Mansur Yavaş'ı bütün fikirleriyle her açıdan tanımış olacak. Bir başka haber savcılıkta. 15 aydır Sinan Ateş'in iddianamesini yazmayan savcılar, Ateş cinayetini haberleştiren Asuman Aranca'ya dava açıp 3 yıl hapis talep etti. Gerekçe Aranca'nın cinayetle alakalı bilirkişi raporunu yayınlaması. Rapor yalan, rapor hayali denmiyor. Niye yazdın deniliyor ki? Yahu bu gazetecinin görevi ne demek lazım siz takdir edin. Ankara'nın göbeğinde güpegündüz akademisyen olan Ülkü Ocakları Genel Başkanı öldürülürken bir türlü açılmayan dava olayı haberleştiren gazeteciye açılıyor. Pes. Sonlandırmadan sıcak bir haber daha. DEM Parti çizgisinde olan Diyarbakır Barosu dün adliyede bir iptal davası açtı. Diyarbakır'ın Bismil, Ergani, Çermik, Silvan ve Hazro ilçelerinde yapılması planlanan petrol aramalarına karşı çıkılıyor. Gerekçe güya doğanın bozulması ki asıl sebep elbette o değil. Aynı zihniyet hatırlayın geçmişte bölgedeki petrol Kürtlere ait, Türkler kuyu açamaz demişti. Bu utanmazlığa İstanbul, İzmir ve benzer yerleri yurt ve vatan edinen Kürt kardeşlerimiz cevap vermeli. Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.